Merhabalar Gündem Özel T V izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de her zaman olduğu gibi sektöründe öncü firmalardan birinin konuğu olduk. Adana'nın Seyhan bölgesinden ÇERKEZGİL Servis Hizmetleri'nin konuğuyuz. Karşımda işletme yetkilimiz ve kurucumuz Mustafa Bey bulunuyor. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler Mustafa Bey. Sizler de hoş geldiniz programımıza.
Teşekkürler.
Tabii ki verdiğimiz hizmetlerden, insanlara faydamızdan bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyalım.
Mustafa Çerkez, Çerkezgil ismim. bin dokuz yüz doksan iki yılında bir araçla başladığım işi iki bin yedi yılında çoğaltarak şimdi yaklaşık elli araçlık bir filoya, filoya ulaştık. Çok şükür.
Ve artık çevre tarafından bilinen, tanınan bir isim haline geldik. Güven duyuluyoruz. Bu müddetçe de ilerlemeye devam edeceğiz. Başarılarınızın devamını diliyorum.
İnşallah hayırlısı olsun.
Peki Mustafa Bey, verdiğimiz hizmetleri açalım istiyorum. Öncelikle hedef kitleyi nasıl belirliyorsunuz?
Genellikle öğrenci servisi yapıyoruz. Özel eğitim servislerimiz var ve personel servislerini iş yerleriyle, iş yerleriyle anlaşmalarımızdan sonra personel servisi yapıyoruz.
Hı hı. Bir taşımacılık sektöründeyiz.
Bir taşımacılık sektörü
Bunun zorlukları da vardır, inanıyorum.
çok zor tabii ki. Yani şoför sorunumuz var, araç sorunumuz var. Son günlerde akaryakıt sorunumuz var daha doğrusu.
Maalesef her sektörde olduğu gibi bu sektörde bazı dönem dönem değişikliklerden etkileniyor. Bu süreçte işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz Mustafa Bey. Peki e, kapasitemizi merak ediyorum.
Şimdi araçlarımız on altı kişilik, on sekiz kişilik ve otuz kişilik olmak üzere üç gruba ayrılıyor genelde. on dört kişilik araçlarımız minibüs on altı kişilik, on sekiz kişilik ve otuz kişilik araçlarımız otobüs olarak geçiyor.
Peki kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz?
Yani aşağı yukarı yüz kişilik bir ekiple çalışıyoruz.
Bunlar şoför ve hostes olmak üzere.
Şoför ve rehber personel, evet.
Harika. Bu noktada zaten ihtiyaç olan her konuda da yardımcı oluyorsunuzdur.
Adana'da servis taşımacılığında öncü olduğumuzu düşünüyoruz.
Peki bunun nedenini ne olarak düşünürsünüz Mustafa Bey?
Araçlarımızın tamamı deneyimli personel, kaliteli araç ve doğru hizmet.
Çok iyi. Burada zaten e, hem çalışanlarımız hem de biz sektörde bilgi sahibiyiz, emek veriyoruz. Bu süreçte kullandığımız araçlardan kullandığımız akaryakıta kadar her şeyi pür dikkat seçtiğimiz için de bir fark yaratıyoruz. Adana'nın her bölgesine ulaşıyoruz, değil mi?
Evet, aynen öyle yapıyoruz.
Bu süreçte peki ileriye dönük hedefleriniz var mı?
Yani elimizden geldiği kadar kaliteli hizmet, doğru hizmet yapmaya çalışıyoruz.
Ve bunu herkese de duyurmak gerekiyor açıkçası. Muhatabımız genellikle okullar ve işletmeler oluyor.
Okullar ve işletmeler, evet.
Bu süreçte de e, merak eden herkesi hem işletmemize bekleyelim hem de telefonun diğer ucundayız deyip eklemiş olalım. Peki kaliteli bir hizmet sunmak dediniz amacımız. Bunun için dikkat ettiğiniz ayrıyeten bir etken var mı?
Yani şimdi personelimizin eğitimli olmasına özen gösteriyoruz. Araçlarımızın bakımlı, Adana sıcak bir yer, klimalı olmasına özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Pandemi döneminde de gereken tedbirleri aldık. Özellikle bu konuya çok özen gösterdik. Bütün araçlarımızın tamamı hijyenik bir şekilde bakımlıydı, dezenfekte edilmiş bir şekilde hizmet yaptık.
Çok güzel. Bu noktada da yine döneme ayak uydurduk diyorsunuz. Bazı zorluklar bizim üstesinden gelmemiz için var. Bu süreçte e, bize ulaşmak isteyen herkese ekran altında geçecek olan telefon numaraları aracılığıyla da beklemiş olalım.
Evet.
Aynı zamanda çok merkezi bir konumdayız. Adana'nın Seyhan bölgesindeyiz.
Evet, iş yerimiz Kuruköprü Mahallesi, Özler Caddesi, Özden İş Merkezi, altıncı kat, altmış dört numarada bulunuyor. Telefon numaramız beş yüz otuz iki dört yüz kırk üç otuz sekiz doksan nolu telefondan bize ulaşabilirler.
Bize ulaşım çok kolay. Hem bize hem de ekip arkadaşlarımıza, bu büyük kadromuza kolaylıkla ulaşım sağlayabilir, gerekli danışmanlık hizmeti alabilirler.
Evet.
Bu konu hakkında soruları varsa ya da bilgi veya şikayet aktarmak istiyorlarsa bekliyoruz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz Mustafa Bey.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza konuk oldunuz. Bize bu değerli bilgileri paylaştınız.
Sağ olun.
Kapatmadan önce son sözlerinizi alalım. Buradan meraklı izleyicilere neler söylemek istersiniz?
Adana'da kaliteli hizmet ve temiz bakım, hijyenik bakım, deneyimli eğitim istiyorsanız ÇERKEZGİL Servis Hizmetleri olarak hizmetinizdeyiz.